Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle MasterChef'in ünlü şeflerinden Somer Sivrioğlu'nu sevenler ve beğenenlerden videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'in şeflerinden Somer Sivrioğlu özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Genç kadınlarla yaşadığı ilişkilerle adından söz ettiren Somer Şef, bir süredir Ayşe Özyılmazer ile beraber. İkiliden tatil pozu geldi. MasterChef Türkiye'nin şefi olan Somer Sivrioğlu özel hayatıyla gündeme geliyor. 18 yıldır beraber olduğu eşi Aslı Sencer'le ayrılan Somer Şef, genç aşkıyla uzun süre adından söz ettirmişti. Pınar Kızılkaya ile bir süre birlikte olan Somer Şef, geçtiğimiz aylarda da Aslı Turanlı ile yakınlaşmıştı. Daha bu yakalanma unutulmadan ise ünlü şef Ayşe Özyılmazer ile yeni aşka yelken açtı. Ayşe Özyılmazer ve Somer Sivrioğlu artık aşklarını saklamıyor. Beraber tatilde olan çiftten aşk pozu geldi. Sevgilisini öpücüklere boğan Somer Şef yine sosyal medyada adından söz ettirdi. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.